Herkese yeniden merhabalar. Bugün Bursa'nın Çekirge semtine gidiyoruz. Otobüsten indiğimizde karşımıza Süleyman Çelebi Türbesi çıkıyor. Ve ben Bursa'daki bütün çeşmelerden su içmeyi çok sevdiğim için hemen gidip bir yudum su içiyorum. Ve türbenin olduğu yer o kadar güzel, o kadar huzurluydu ki kuş cıvıltıları geliyordu arkadan. Türbeyle ilgili de biraz okudum orada yazan yazıdan. Süleyman Çelebi 15. yüzyılda yaşamış bir şair ve alimmiş. Şu an hani cenazelerde, düğünlerde, sünnetlerde, özel günlerde okunan mevlüt var ya, Mevlid-i Şerif. Onu Türkçe, sade bir Türkçeyle yazmış kendisi ve Yıldırım Beyazıt zamanında da Ulu Cami'de imamlık yapmış. Ve bu türbe de 1940'lı yıllarda yapılmış. Böyle Selçuklu motifleri falan vardı. Çok güzeldi.
Evet, bugün Karagöz Müzesi'ne geldik. Bursa'nın güzide semti Çekirge'deyiz.
Bu bina eskiden bir trafoymuş. Daha sonra 97 yılında belediye tarafından Karagöz Evi ve Müzesi haline getirilmiş. Ayrıca bu müze 2009 yılında UNESCO'nun somut olmayan kültürel miras listesine girmiş. Müzenin bu orta kısmında kuklalar vardı. Bunlar çeşitli ülkelerden buraya koleksiyona katılmış kuklalarmış. Mesela Tataristan'dan var, Özbekistan'dan var, İtalya'dan, Endonezya'dan, çeşit çeşit yerlerden geleneksel kukla tiyatrosu yapan yerlerden getirilmiş bunlar. Hepsi birbirinden farklı ve çok güzellerdi. Karagöz Perde Gazeli'nden bir beyit. Bu hayali alemi gözden geçirmektir hüner. Nice kara gözleri mahvetti suret perdesi. Hamidettin Tektaş söylemiş. Vay. Karagöz ve Hacivat işte burada. Bunları oynatanlar hem oynatıyorlar hem de bütün karakterleri seslendiriyorlarmış. Bir tane farklı karakteri seslendiriyormuş.
Çelebi İstanbul ağzıyla kadınlara genel olarak zenne deniyormuş. Bebe Ruhi, yaşlı büyük, aklı küçük, <laughs> idiot bir tiptir. Çok güzel olmuş. Tipiyle karakteri %100 uyumlu. Bu çiniyi yapan bizim liseden mezunmuş. 2019'da liseden mezun olmuş. Ben ne zaman mezun oldum? 2006'da. <laughs> Bayağı, bayağı fark var. Vay be, Feyza Şahiner. Helal olsun. Frank, Oduncu Hikmet, Deli Bekir, Tiryaki. Ne kadar güzel. Müzenin bu odasında da gölge oyunlarında kullanılan kuklalar vardı ışıklı panolarda. Ejderhalar, mitolojik yaratıklar, masallarda anlatılan devler. Gerçekten hepsini tek tek incelemek çok keyifliydi. Hatırlıyorum çocukken, ilkokuldayken okula da gelip böyle gölge oyunu oynatırlardı. Biz de izlerdik konferans salonunda diye hatırlıyorum. Gösterilerde kullanılan müzik aletleri de vardı. Yani resmen kulağıma o tefin şıngırtısı geldi yani orada onlara bakarken. Müzeden çıktıktan sonra da müzenin karşısında, yolun karşısında bir anıt var. Karagöz anıtı yapmışlar. Onu da göz gezdirebilirsiniz.
Sivilcem ve ben süper ikili müzeyi gezdik. Çok güzeldi. Şimdi Bursa'da taksi dolmuş diye bir şey var, tamam mı? Bildiğin taksi ama dolmuş gibi tek tek para veriyorsun ve bir güzergaha göre gidiyor. Durağı da yok. İşte dolmuş gibi durduruyorsun yoldan. Bunu hiç bilmiyorum Suat. Öyle bir şey var yani burada. Neyse, hadi görüşürüz.
Bir sonraki durağımız olan Atatürk Köşkü'ne doğru devam ediyoruz. Yalnız ben yoldaki bütün beyaz köşkleri Atatürk Köşkü zannettiğim için biraz şaşırdım. Köşkte Atatürk'ün Bursa'yı ziyaretleri sırasında Bursa Belediyesi tarafından ona hediye edilmiş. Daha sonra da Atatürk Bursa Belediyesi'ne tekrar geri vermiş işte zamanı geldiğinde. Daha sonra da burayı müze haline getirmişler. Buraya ben ilkokuldayken gelmiştim yine okul gezisiyle. Sadece Atatürk'ün dondurulmuş köpeğini ve yeşil sobasını hatırlıyordum. Yani o zamandan beri de aynı şekilde duruyormuş. Doğru hatırlıyormuş.
Şu nostaljik ve harika demir döküm sobaya bakın. Burada herhalde misafirlerini kabul ediyordu. Aynen. Tavanlar ayrı bir güzel.
Yemek salonundayız. Canım atam. 9'u 5 geçe. Bütün saatler 9'u 5 geçe büyük ihtimalle. Gene yeşil soba.
Evet. O tarzı farklı sanki onun.
Çok güzel ya. Evet, biraz daha farklı. Radyo galiba o da. Şuraya bakayım. Aa, çok güzel. Dinlenme odasıymış burası. Bak duruyor. Köpeği. Kurtmuş bayağı.
Evet.
Bayağı kurtmuş.
Burada da soba var mutlaka. Bak buradaki de farklı. Ortada bak.
Yatak odası. Ne kadar mütevazı bir şey. Küçük bir dolap. Evet, yine yeşil. Boyamışlardır herhalde fazla belli oldu. Burada da misafir odası. Aa bak, kahverengi gibi soba.
Hmm.
Daha farklı. Orada küçük balkonlar var herhalde. Gelsene orada beraber el sallayalım. <laughs> Fotoğraf çekiyor. <laughs> Kültür Park'a geldik. Burada çay kahve içeceğiz. Bayağıdır Kültür Park'a gelmiyorum ya. Bugün tam bir çekirge turu oldu. Hep yürüdük buralarda.
Program sunuyormuşuz gibi olmadı mı?
Evet arkadaşlar.
Şimdi az önce sipariş verdik. <laughs>
Çiğ börek.
Adam dedi ki biz tost söyleyecektik. Adam dedi ki buranın gözlemesiyle çiğ böreği çok meşhur dedi. Ben çiğ börek yiyeyim. Suat da yok dedi, ben gözleme yiyeyim, çiğ börek yemeyeyim. Sonra az önce anladım ki o çiğ böreği çiğ, yani pişmemiş börek zannediyormuş. <laughs> O yüzden söylüyormuş.
Dışarıda çiğ bir şey yemek sağlıklı değil o yüzden.
Aha.
Ne oldu?
Ha, normal kuşmuş ya. Papağan sandım.
İyi böreğim geldi.
<laughs> Pişirmişler bunu.
Bir ye bakayım, ondan sonra kapatacağım. Beğenecek misin?
Aa, içinde kıyma var.
Kıymalı zaten.
İncecik bir şey olmuş.
Hı hı.
Güzelmiş.
Beğendin mi? Abi daha yeni ısırdı çocuk. <laughs>